Tanrım, beni dostlarımdan koru. Düşmanlarımla ben başa çıkarım. Bugün sabah 8'de işe gittim ve akşamüstü döndüm. Rutin olarak yaptığım gibi gene bir power nap yaptım. Fakat bugün uzun sürdü. Tam bir saat uyumuşum. Bugün push günüydü. Çekebildiğim kadar videoları çektim. Eren dostum ashwagandha'dan bahsetmemi istemiş. Bu arada
Demişken kardeşim.
ashwagandha Hint ginseng olarak da geçiyor. Kortizol seviyelerini düşürmeye yardımcı bir bitki. Kortizol nedir? Kortizol bir hormondur. Konumuzla alakalı olan kısmı stresle alakalı. Stres hormonu olarak da geçiyor ve bunu azaltıyor. Doğal olarak kortizol azaldığı için testosteron da yardımcı oluyor. Bu da gene dolaylı yoldan spora ve stresi azaltmada yardımcı. Ben stres ve spor için ilk üniversitede kullanmıştım. Bayağı yararlı olduğunu söyleyebilirim. Duyguları öldürdüğü yan etkisi söylemleri var hep etrafta ilk çıktığından beri. Ben stres amaçlı kullandığım vakitte evet bir duygu, heyecan ve sempati yoksunluğu çektim. Fakat bıraktığımda düzeldi ve şu an kullanırken böyle bir sorunla karşılaşmıyorum. Sadece uykuma yardımcı olduğunu düşünüyorum ve odaklanmamı arttırıyor. Tabii kullanılmadan önce bir doktora danışılmalı. Eve dönünce de kitap okudum. Bir sonraki günde görüşmek üzere.